Hatay'ın İskenderun ilçesinde ard arda patlamalar sonrası trafoda çıkan yangın itfaiye ekiplerince söndürüldü. İlçeye bağlı Yunus Emre mahallesindeki trafo ard arda yaşanan patlamalar sonrası alev aldı. Çevredekiler durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. Kısa sürede olay yerine ulaşan itfaiye ekipleri yangını büyümeden kontrol altına alarak söndürdü. Olayı gören 57 yaşındaki Koray Silahtaroğlu şöyle konuştu.
Bir duman çıktığını gördük, dükkandaydım. Bir duman çıktığını gördük. Zaten bu arızalıydı. Daha çok hep tek faza düşüyordu bu trafo. Ondan sonracığıma zaten arızalıydı. Ondan sonracığıma bir duman çıktığını gördük. Sonra birden alevler biraz daha çoğaldı. Ondan sonra komşunun tüpü getirdi bana. O sıkamadı da. Biraz da arıza verdi tüpte. Ondan sonra işte biraz tüple oynadıktan sonra bir müdahale etmeye çalıştım. Ama işte tüp tabii ufaktı. İtfaiye zamanında geldi, itfaiye zamanında geldi. Polis ekibi de zamanında geldi. Şöyle söndürmeye çalıştık. İşte sağa solu kapattık. Komşularımıza zarar gelmesini önledik. Öyle bitirdik yani, sağ olsun bir şey zarar da olmadı. Yani insan ister istemez tedirgin oluyor. Ben olmadım da. Ya ben tabii tecrübeliyim yani neticede. Yaşımızı da almışız yani. Ondan sonra işte komşulara işte engelledi, şey yaptık, uyardık. Kendi çapımıza güvenliği almaya çalıştık. İşte polisler falan derken sonra işte söndürüldü. Zaten değiştirdik kutuyu, görmüşsündür.